İşte bu tam oldu sana.
Tam oldu değil mi? Çok güzelmiş bu abla be. Ya sen giyerdin bunu.
Aa, elbette. On yıldır giymediğim şeyi şimdi durduk yerde giyeceğim. Hem bana bol gelir bu üstelik.
<laughs> Aman abla ya. Sağ ol abla vallahi. O kadar güzel bir elbise verdin ki bana, köyün en havalı kızı ben olacağım sayende.
Her zaman söylüyorum, hem en havalı hem en güzel kızısın. Köyün meydanından geçerken artık sana Zeyno değil, Zeyno Hanım diye seslenecekler.
Sağ olasın. Yok abla, bizim köyde öyle Zeyno Hanım falan olmaz. Nasıl oldu bu böyle?
Çok güzel oldu, çok.
Kapı çalıyor.
Aa, kapı çalınmıyor, kapı yıkılıyor.
Hatta kırılıyor. <laughs>
Hayrola Memoli, bu ne telaş?
Acele edin, benimle merkeze gelmeniz lazım abla.
Merkeze mi?
Merkeze mi? Memoli neler oluyor? Ne olur bir şeyler söyle.
Her şeyi merkezde anlatacağım Belgin abla, her şeyi. Bir sağ salim varalım da.
Sağ salim mi?
Sağ salim mi?
Ben şu dosyaları narkotiğe götüreyim.
Günaydın çocuklar.
Tamam komiserim.
Günaydın Derya.
Günaydın şef.
Günaydın başkomiserim.
Memoli gelmedi mi daha?
Neredeyse gelir.
E artık neredeyse. Ne yapıyor bu?
E, düşünüyor.
Biz uyardık komiserimi ama uyurken aklına daha çok şey geliyormuş.
Yani bir nevi transa geçiyormuş.
Öyle mi? Cem, ne yapıyorsun sen burada?
Baba git başımdan ya. Kaptırmış uyuyorum ne güzel. Git başkasıyla dalga geç.
Cem, kalk hadi çabuk!
Baba ya of ya, ya sen bu taklit işine baktın ya. Git bir sirkte falan iş bulsana.
Cem!
Allah şey, merak etmeyin, o konuyla biz ilgileneceğiz. Aa şef gelmiş, merhaba. Biz de burada kaptırmış çalışıyoruz harıl harıl. Yani başımızı kaşıyacak vaktimiz yok, Allah seni inandırsın.
Memoli gelince hepinizi odama istiyorum.
Baş başkomiserim.
Baş üstüne komiserim.
Şu antika saatçinin güvenlik kamerasındaki kayıtları ele geçirdik.
Saatini güvenlik kamerası mı?
Hı hı. Ee, şu kral e, sandığımdan daha yakışıklı bir adammış.
En zor iş bu saatleri tamir etmektir oğlum.
Baba, geçen gün iki deli geldi almak istediler bu saati, biliyor musun?
İki deli mi?
Hatta bir tanesi kuşun rengini merak etti. <laughs> Lacivertse almayız, biz Galatasaraylıyız dedi.
Allah Allah! Hadi siz içeri girin çalışın biraz. Gel eski dostum gel. Gel bakalım.
Nasılsın Nevzat?
Bu sorunun cevabı o kadar uzun ki Sinan. Ne sen sormuş ol ne ben anlatayım.
Sen bilirsin. Saatimi tamir ettiysen onu almaya geldim.
Çok uğraştım ama bu sefer oldu galiba.
Nasıl olmuş?
Çok iyi. Çok iyi. Çayı da bu kadar iyi demliyorsan bir bardak içerim birazdan.
Kardeş. Kardeş.
Ne?
Ya Memoli geldi mi?
Sana ne?
Şimdi ne olacak ağam? Biz böyle mahpuslarda yatarsak nasıl barış getireceğiz bizim oralara? Nasıl gidip anlatacağız ağalara?
Memoli. Memoli'ye anlatacağım her şeyi. Bana son bir şans versin diye anlatacağım. Mert birine benziyor. Bir kez anladıydı sözümü, niyetimi. Salıverdiydi beni. Bir kez daha anlar herhal.
Şu Memoli kim ki ağam?
Ben de bilsem bu sorunun cevabını Mahmut. Bir bilsem.
Avni.
Ne oluyor ya? Ödümü kopardın benim ya.
Gel gel. Bana iki çay lazım.
Niye abicim? Zenginden alıp fakire mi vereceksin?
Ne?
Niye abicim böyle Robin Hood gibi iki tane çay için pusuya yatıyorsun, yolumu kesiyorsun, koskoca komisere yakışıyor mu hiç?
Yok yok öyle değil. Derya'ya görünmemek için saklanıyorum.
Ha.
Ya bu hafta sonu çıkacağımız yemeğin ayrıntılarını konuşacağız. Olaya böyle kendiliğinden gelişmiş süsü vermek istiyorum. Çaylar bunun için lazım.
Anladım, beni de kötü emellerine alet edeceksin yani.
Nasıl?
Tebrik ederim gerçekten, çok doğru bir yöntem seçmişsiniz. Hem benim demlediğim çayların kadınlar üzerinde kırmızı şarap etkisi yarattığı söylenir zaten abicim.
Yapma ya.
Ya ayrılt yani. Ay. Evet abicim, bin dokuz yüz doksan ikiden beri bu espriyi yapmamıştım. Benim de midem kalktı gerçekten.
Neyse neyse boş ver şimdi. Sence nasıl görünüyorum?
Ne abicim?
Yani oğlum yeterince yakışıklı mıyım?
Abicim vallahi hormonal olarak bu sorunun cevabını istersen ben vermeyeyim. He?
Nasıl ya?
Sen kendin bak abicim, sen istersen.
Ee, biraz şey yap, çevir.
Böyle mi abicim?
Böyle böyle. Böyle böyle.
Böyle mi abicim? Böyle mi abi?
Tamam. Tamam.
Hazırsın abicim.
Gidiyorum.
Gidiyorsun abicim, buyurun. Bu ne sevgi ah.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Ya demek çalışıyorsun. Çalış çalış. Çalışmak iyi bir şeydir tabii.
O çaylardan biri bana herhalde.
Aa, şuradan geçiyordum da ben bizim senin kapının önünden bizim çaycıyı gördüm. Avni var ya, terazisinde iki tane çay. Dedim şunları alayım da Derya'yla karşılıklı e, güzelce içeriz dedim.
Sağ olun komiserim.
Ee, dün gece ormanda söylediğim şeyler için bana kızmadın değil mi? Yok, aslında ben öncesinden böyle gergin anlar yaşamıştım. Bu yüzden kafam allak bullaktı. Yani ne söylediğimi ben de bilmiyordum aslında. Tabii canım, yani eğer kızdıysan yani hepsini unut gitsin canım. Bence de saçma sapan şeyler canım. Olacak şey mi hiç yani? Hatta ben çayımı alayım gideyim ee, karşı masada içeyim.
Yo hayır hayır gitmeyin komiserim. Bence dün gece söylediğiniz şeyler çok güzel şeylerdi.
Ya.
Yani ben size kızmadım. Hatta söylediğiniz birçok şey de çok hoşuma gitti.
Ya, ya, ya yapma ya.
Yani aslında ben sizden... Ben senden çok hoşlanıyorum.
Ya yapma ya.
Komiserim!
Aha, harika bu.
Sakin olmazsanız dedikodu alır yürür.
Şimdi benim kuyruğum olsa deli gibi sallardım biliyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.